Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Nevşehir Avanos'tan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Ada Sanat Evi'nden seslenmekteyiz. Ada Sanat Evi gelenekseli klasikle, klasiği çağdaşla özellikle birleştirme sanatında son derece başarılı ve bugün sadece mesleği kendi menfaatleri çıkarları uğruna değil, özellikle geleceğe de aktarabilmek adına eğitimler de veren ciddi bir işletme. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkıları ile ilgili sayın işletme sahibimiz ve ustamız Mustafa Uluada'dan ne gibi değerli bilgiler alacağız, hep birlikte izleyelim. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi, tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi özellikle işletmeniz Ada Sanat Evi.
Evet.
Burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, ürün yelpazeniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizi biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Mustafa Uluada kimdir? Sektöre girişiniz ilk ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben e, doğma büyüme Avanosluyum. E, mesleğe yaklaşık e, yirmi dokuz otuz yıldır, yani bu yıl otuzuncu yılıma yaklaştım. E, otuz yıldır babamdan, dedemden, atalarımdan, büyüklerimden gördüğüm şekilde e, devam ettirmeye çalışıyorum.
Şimdi saydığımız üçüncü, dördüncü kuşak, belki onun herkes, belki öncesi de var.
E,
Yani en az dördüncü kuşak olarak bu sektörde hizmet vermektesiniz.
e, dördüncü, beşinci kuşak diyebiliriz.
Bile biliyoruz. Dördüncü, beşinciyi biliyoruz.
Evet, evet.
Belki öncesi de var dediğim gibi.
Tabii ki, tabii ki.
Siz bu sektörde babalarınızdan, dedelerinizden öğrendiğinizi biraz daha geliştirerek, biraz daha insanlara ulaştırmaya mücadele eden ama aynı zamanda da bunu biraz evvel de söylediğim gibi mücadele eden bir sanatkarsınız.
Kesinlikle.
Burada verdiğiniz hizmetlere değinmeden önce ben içinde bulunduğumuz ortamla ilgili biraz bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize.
Aynen.
Toplam kaç metrekarelik bir alan burası?
Burası yaklaşık e, bin iki yüz metrekarelik bir e, tamamıyla kayadan oyma, e, eski e, tabirle dediğimiz gibi mağara.
Mağara. Ve sizinle yaptığımız özel sohbette bana söylediğiniz buranın ilklerinden belki de.
Kesinlikle zaten e, atölyenin bulunduğu alan Avanos'taki Alaaddin Mahallesi dediğimiz e, Avanos'un ilk kurulan mahallelerinden bir tanesi. Yani e, zaten burada en çok yakınımda bir e, Selçuklu Camisi, Alaaddin Keykubat'ın yaptırmış olduğu Selçuklu, yani bin iki yüz yıllara ait bir cami var. E, Avanos'un ilk doğuşu bu mahalleden doğup daha sonra ırmağın üst tarafına doğru ilerlemiştir.
Şimdi yüzlerce yıllık bir yerden bahsediyoruz.
dört bin yıllık yaklaşık bir geçmişi var bu atölyenin ve hiçbir dokusuna dokunmadım.
dört bin yıl belki insanların
Tamamıyla orijinalliğini korumaya devam ediyor.
bu haliyle, doğal haliyle devam ettiriyorsunuz.
Kesinlikle zaten e, e, koruma alanında, şu anda bulunduğumuz alan koruma alanında olduğu için tamamıyla doğal bir şekilde E, atalarımdan, dedemin çalıştığı gibi, e, atalarımın çalıştığı gibi aynı şekilde ben de çalışmaya devam ediyorum.
Hı hı. Şimdi bu güzel görselliği bir sanatla buluşturup özellikle gelen konuklarımıza da burada misafir ediyorsunuz, onlarla paylaşıyorsunuz.
Kesinlikle.
Burada yaptığınız hizmetlere biraz değinelim.
Kesinlikle.
Neler yapmaktayız?
Şimdi ben burada e, tabii ki çömlek üretimi yapıyorum. Kırmızı çamurdan, beyaz çamurdan, yani seramik çamurundan e, istekler, talepler doğrultusunda. Yani ama genelde kırmızı çamurdan, yani Avanos'umuzun doğal kilinden, kırmızı kilinden üretimler yapıyorum.
Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Nevşehir, Avanos'tan ve sektörünün en iyisi Ada Sanat Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.